Tamam.
CHP'nin bu dönemde yaşadığı dönüşümde Ecevit dışında başka hangi kimselerin önemli etkisi olduğunu düşünüyorsunuz?
Ortanın soluna mı yoksa yani sol harekete?
Tabii o CHP'nin yaşadığı bu dönüşüme, tabii CHP için soruyoruz. Aha.
Şimdi Turan Güneş'in de katkısı olmuştur. Turan Güneş Demokrat Parti'den meclise girmiş bir politikacıydı. Sonra 1954'ten sonra Demokrat Parti içinde bir ispat hakkı hareketi belirdi. Onlar Menderes'in politikalarıyla bağdaşamadılar. Partiden ayrıldılar. Yeni bir parti kurdular. Hürriyet Partisi adında. O Hürriyet Partisi'nin en aktif üyelerinden biri Turan Güneş'ti. Yani Demokrat Parti'den ayrılmıştı, oraya gelmişti. Sonra Cumhuriyet Halk Partisi işbirliği yaptı Hürriyet Partisi. Başında işte yapmak istediler kanunla men etti hükümet bunları falan. Birleştiler bu parti. Yani Hürriyet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'ne girdi. Turan Güneş de girdi. Şimdi Turan Güneş'in katkısı ortanın soluna bir kere kendi de inanıyordu. İkincisi pratikte Cumhuriyet Halk Partileri genel olarak elit melit falan diye şey yaparlar. İşte yani beğenmezlik ederler. Şimdi evvelden tabii bu şapka devrimi falan sonrasında kılık kıyafet açısından işte halktan kopuk gibi manzara arz ederlerdi. Kısmen tabii tek parti dönemi yaşanmış. Tek parti döneminde insanların halktan oy almaya ihtiyacı olmadığı için öyle fazla da şey yapmıyorlar. Aslında çalışanları falan da vardı. Köy köy dolaşanları tabii vardı onları ama yani genellikle hiçbir şey yapmasa da oradaki milletvekilleri gene belirli bir pozisyonları varsa aday gösterilebiliyorlardı. O zaman seçimlerde de garanti oluyordu. Çünkü tek liste olarak çıkıyorlardı. Şimdi öyle şeyler vardı tabii. Milletvekilleri yahut o intiba veren haklı haksız milletvekilleri vardı. Şimdi Turan Güneş'in yaşamıysa daha zaten halk arasında da yaşayan biriydi. Kandıralıydı. İşte hem işte yanlış hatırlamıyorsam şeydi, enstrüman da çalardı, ney çalardı galiba.
Klarnet.
Ne yani halk arasında işte davulcu arkadaşları falan vardı. Yani
Mustafa Kandıralı meşhur şeyci. Klarnetçi.
Şey, evet yani o sık sık giderdi.
Şehir başlarını falan da tanıyordu. Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi aslında halkçı adı üstünde, yani programındaki yazısı belli olan parti.
Hı hı.
Fakat o halkçılığı Turan Güneş'in bayağı daha köktendi, daha şeydi. Yani ve halkın isteklerini dile getirmekte falan onun da katkısı oldu. Çok enteresan bir adamdı. Esprisi falan da olan. Dışişleri Bakanlığı da yaptı zaten sonra. Şimdi başka kim var?
Tabii bir de karşı
Şey,
Feyzioğlu var.
çıkan Feyzioğlu var.
Feyzioğlu. Şimdi Feyzioğlu <clears throat> o da iyi tahsil görmüş. Yani Turan Güneş de iyi tahsil görmüştü. Fransa'da işte doktora yapmış falan. Şey de öyleydi. Nihat Erim. Ha, Nihat Erim de gene şeyli, İzmitli o da ondan ama tam Kandıralı tabii.
Kandıralı. O da Kandıralı. Ha.
Bir akrabalık kısmı falan da var.
Turan hatta galiba akrabalıkları da var.
Evet.
Ayrıca siyasi rekabetleri de var. Yani aile olarak Turan Güneş işte Demokrat Parti'den gelmiş.
Evet.
Nihat Erim başından beri şey, Cumhuriyet Halk Partisi falan. Yani ikisinden biri ya mebus olacak olmayacak, öyle şeyler de geçmiş şeylerinde. Bu rekabet de politikada da devam ederdi. Ve Nihat Erim mesela başta zaten tek parti döneminde başbakan yardımcılığı yapmış olan
Hmm.
60 yok, tek parti var.
tek parti zamanında demokrasiye geçişte büyük rol olmuştur Nihat Erim'in.
Hı hı.
Çünkü Halk Partisi içinde, Halk Partisi iktidarda İsmet Paşa Milli Şef unvanıyla Cumhurbaşkanı.
Evet.
O dönemde bir seçim kanunu çıkmıştır. Seçim kanununun çıkması Şemsettin Günaltay hükümetinde oldu. Nihat Erim de orada başbakan yardımcısıydı.
Evet.
Demokratikleşmeyi bir kere 35'ler hareketi kurmuşlardı kendi içinde.
Hmm.
Ve hemen demokrasiye geçmeyelim diyenler de vardı Cumhuriyet Halk
Evet.
Evet.
Partisi'nin içinde ama bunlar, bu 35'ler demokrasiye bir an önce geçelim taraftarıydı. Başbakan yardımcısı olarak Nihat Erim de seçim kanununun Demokrat Partililerle birlikte hazırlanmasını falan adil
Yani adil bir seçim olabilsin diye.
Daha ilericiydi yani o zamanlar.
bir seçim olabilsin diye.
Sonraki izlenimin tersine.
Tabii demokrasi açısından öyleydi.
Evet. Evet.
Sağlayanların içindedir. Yani en ileri noktasındadır.
Hı hı.
Çok IQ'su da yüksek olduğu söylenirdi. Bilmiyorum. Daha sonra.
İyi tahsil etmiş falan bir kimseydi.
Evet.
Benim patronluğumu yaptı.
Hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ulus Gazetesi kapandığı zaman onun yerine bir gazete çıkardı.
Hmm. Halkçı.
Kapandı derken hükümet kapattırdı
Hı hı.
Evet.
yani. Onun yerine önce Yeni Ulus adında, sonra Hakçı adında bir parti gazete çıkardı. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin de siyasi müşavir, yani siyasi şeyi gibiydi, yöneticisi gibiydi parti şeyin Ulus Gazetesi'nde.
Hmm.
Sonradan işte o şanssızlığı şey oldu.
Yani belki.
O başbakan kabul etmesinden sonra
Evet. Kişisel hırslarına değil mi? Belki.
hırs mıdır nedir onu bilmiyorum.
Evet.
Yani belki görev diye telakki etti. Fakat o dönemin tabii askeri yönetim olması ona da etki yaptı. Sonra da yani bir bir cinayete kurban gitti. Yani o zamanın vahşi cinayetlerinden bir tanesi kullandı tabii.
Evet, evet. Feyzioğlu'nun etkisi.
Feyzioğlu.
Feyzioğlu da benim şeyden Siyasal Bilgiler Fakültesi'nden hocamdı.
Hı.
Evet.
Anayasa hukuku dersine yani
Anayasa hukukçusuydu, öyle mi? Hı hı.
bize aslında idare hukukçusuydu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Bize anayasa hukukuna da geldi Bülent Nuri Esen'le değişmeli olarak.
Ders. Evet.
O işte hürriyet, demokrasi onlara bağlıydı çok. Komünizme karşı hassasiyeti daha fazlaydı.
Evet.
Yani onun için ortanın solu hareketini işte pek şey yapmamıştı, benimsememişti. Zaten biraz o yüzden ayrıldı.
Evet.
Ama o da çok iyi yetişmiş bir insandı. Yani politikada da yine büyük hizmetler verdi, önemli hizmetler verdi.